Sevgili seyirciler, iyi günler. Gitmeden Görelim programına hoş geldiniz. Şimdi Kütahya'mızın güzel yeri Çanakkale'de büyük zaferler kazanılmış yerde Çavdarhisar'dayız. Şimdi bir gezi rehberimizle konuk oluyoruz şu anda. Arkadaşlar merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, yardımcı olayım size, buyurun.
Efendim burayı bize kısaca bir anlatır mısınız? Yani burada Romalılara ne yapıyorlarmış?
Efendim burası antik. Efendim burada önceden iplerik meşhurmuş.
Tamam, biliyoruz. Zindana iniyoruz. Zamanında Roma'da ibnelik yapanları buraya atıyorlarmış. Gördüğünüz gibi diğer turist kafilelerimiz de var. Şu anda arkadaşımız bizi yol gösteriyor. Bakın buraya doğru diyor. İniyoruz ve görüyoruz. Gezmeden Görelim programının buraya bu merdiveni sonradan yapmışlar. Romalılarla bir alakası yok. İniyoruz. Burada biraz tabi karanlık, ışık yakmak, flash patlatmak yasak olduğu için kameramızın flaşını açmıyoruz. Ünlü gladyatörler burada, Roma'nın ünlü gladyatörlerinden Brutus falan hepsi burada yetişmiştir sevgili seyirciler. Ürkütücü bir hava var, soğuk bir hava var. Dışarıda 35 derece sıcaklık olmasına rağmen içerideki sıcaklık 3 derece.
Çek, çek.
Turist rehberimiz bizi aydınlatacak burada. Ben bildiğim kadarıyla anlatayım sadece. Dediğim gibi burada Roma'da ipnelik yapanları buraya atıyorlarmış. Burada bir mezar olduğu söyleniyor. Şu anda arkadaşımız bize öyle belirtti. Şimdi etrafı bir çekelim arkadaşım. Şimdi buradaki yazıyı okuyorum. Bunu yazan Tosun okuyana Kosun diyor sevgili seyirciler.
Spartaküs mü? Kim yazmış?
Bunu Spartaküs yazmış.
Spartaküs.
Evet, şu anda rehberimiz bize öyle belirtti. Gördüğünüz gibi burada güzel desenler yapılmış gladyatörler için. Ve bir taşı, bu büyük bir taşı tek başına bir gladyatörün kaldırdığını söyleniyor sevgili seyirciler rivayete göre.
Yukarılara bakabiliriz.
Gördüğünüz gibi yukarılarda güzel desenler var.
Hastane gibi.
Dışarıda yağmur yağmamasına rağmen içeride yağmur yağıyor sevgili seyirciler.
Evet.
Ne olduğu belirsiz bu insanlar burada ne yapıyor onu da bilmiyorum sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi ürkütücü bir havası var. Gel kardeşim, gel bakalım.
Sokma.
Bu görmüş olduklarınız kapı tokmağıdır sevgili seyirciler. Ama bunun kapıyla bir alakası yok. Ne alakaysa onu da bilmiyoruz.
Tam dur.
Gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, Yunan mitolojisinde bereket tanrısının ayak izleri olarak nitelendiriliyor bu ayak izleri. Adamın ayağı aynen bu şekilde. Parmaksızmış zannedersem, doğuştan bir özürlü. Evet sevgili seyirciler, şimdi dışarıdayız. Dışarıdaki görüntüleri size aktaracağız.
Kölelerin sesleri.
Burada görmüş olduğunuz direkler Kazıklı Voyvoda'nın kazıkları olarak biliniyor. Arkadaşım çeker misin? Gördüğünüz gibi rehber kafayı yedi. <laughs> Sevgili seyirciler, aşağıda şu anda Yunan köleleri var. Hala daha içerideler. Sevgili seyirciler, şimdi arkamda bulmuş olduğunuz bu heykel Zeus heykeli. Bunu bize arkadaşımız, çocuğum evladım, çekil evladım. Rehberimiz bu konuyla ilgili bir <laughs>
Allah! Öncelikle bu beldeye hoş geldiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Görüyorsunuz eğer. Burası kültürel bir merkez. Zeus'un ana tahmini de şöyle tahmin edebiliriz. Bunlar tanrılarla yönetilen Roma sistemine ait yani. Bu Zeus tanrıların en büyüğü. <laughs> Bu insanla ilişkiye girdiği için ırk tarafından lanetlenmiş, gökyüzüne çekilmiş gibi. <laughs> O da Poseidon. Yani bu tür şeyleri yaşamak lazım, görmek lazım. Anlatmakla sadece bilgi sahibi olabiliyoruz.
Şimdi efendim bu Zeus için, tanrı için falan böyle bir laflar söyleniyor. Doğru mu bunlar? Bu söylentiler.
Efendim, tabii bu zenginlikten ve şaşalıktan dolayı bir takım ensest ilişkilere gitmişlerdir. Bunlar birbirlerini kaymışlardır açıkçası. Hatta ordunun içinde bir böyle bir gevşeme, yayılma olmuş.
Evet, evet. Evet.
Doğrudur yani, bunlar doğrudur yani. Tarihler anlatmıyor ama bunların bilgili olduğu doğrudur yani.
Evet sevgili seyirciler, şu anda bir gerçeği daha herkes, tüm dünya, tüm Türkiye, herkes öğrenmiş oldu bu sayede. Romalılar
Evet, hep beraber yapalım.
Hep beraber
Romalar ve Yunanlılar. Evet, işte bu.
bu şekilde. Budur ya.
Qara qız awılıma kelgende, Gúrtildegen qar yerge túskende, Dombıramdı аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан.
Efendim iyi günler, tekrar beraberiz. Şu anda Romalıların hamamına geldik. Burada tercümemiz bu yazıyı bize açıklama verecek. Buyurun efendim.
Efendim öncelikle tekrar hoş geldiniz. Roma kültürü hamamla özdeşik medeni bir kültür. Burada gördüğünüz gibi yazılarda hamam adetlerini söylüyor. Mesela peştemal olmadan girilmez, daldaşa girilmez. İşte takonyalar olmadan girilmez diyor efendim. İşte hamam ücretleri Roma dinarüsü. İşte bunun karşılığında kese, köpük, peeling, işte bir takım masaj şeyleri bedava olduğu falan söyleniyor. Çıkışta da işte mutluluk masajı dediğimiz belli bir ücret karşılığında kendinizi mutlu hissedebilirsiniz.
Efendim tellak olayı nasıldı o zamanlar?
Tellak olayı Osmanlılardan çalınmış tabii. Oradan Osmanlılardan bir tanesini çalıp buraya getiriyorlar zamanında. Posta yapılıyor.
Evet.
Burada milleti efendim anadan üreyen hepsini baştan aşağı yıkayıp düzeltiyor. İşini gücünü iç dış temiz posta efendim memleketleri gönderiyorlar. Roma kültürü dediğimiz gibi çılgınlıklara ünlü bir kültürdür. İsterseniz buyurun Roma'nın hamamını bir gezelim efendim. Buyurun.
Buyurun.
Efendim şimdi hamamın tam ortasındayız. Buraya
Efendim göbek, şu göbek taşı zannedersem.
evet o göbek taşı. Zamanla aşılmış tabii tarihi değerleri birikmiş. Burada Romalı askerler olsun, Romalı cariyeler olsun, Romalı hatunlar olsun. Güzelce Osmanlı tellakları güzelce işlerini bitirip yıkanıp paklanıp evlerine dönüyorlar.
Evet efendim, gördüğünüz gibi bayağı bir göbek taşı var. Bizim Osmanlılar o zaman o dönemde Muhteşem Süleyman da yaşamış biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oradaki filmde cariye koymadı memlekette. Buyurun efendim, burası zannedersem kapı.
Kapı evet. Kapı. Buradan giriyoruz efendim.
Efendim şurada bir delik var. Bu ne işe yarıyor acaba? Burada galiba zannedersem içeriye böyle bir şey girmiş.
Ne girmiş?
Bir şey girmiş.
Ногайдынъ кайгы сансыз куьнинде баьтирлер уйклама.
Hamam, ouais.
Duşun.
Oui.
Duşun. This is Roman Duşun.
Là, ici, là?
Yes.
Ah, yes. Okay.
You like? Very good.
Oui, good, good.
Where are you from? From Antalya?
Antalya,
And
Istanbul, et après retour Marseille.
İstanbul, yeah. Do you see Ayasofya İstanbul? Sultanahmet.
Oui. Ah, alors là, Istanbul, mosquée, Mosquée, Blue Mosque, Topkapi,
Yeah, Blue Mosque. Blue Mosque. Do you like football? Football?
Football OM, Marseille.
French. French. Kim vardı şeyden? Fransa'da futbol. Karim Benzema.
Ah, Karim, ouais, Ouais.
Karim Benzema.
Thierry Henry.
Thierry Henry.
Ouais.
And kim vardı başka ya?
Şey,
Kim var başka? Fransa'da.
Fenerbahçe'de elinden gol attı ya.
Kim var?
Ribery, Ribery.
Frank Ribery, Adil Rami, Adil Rami.
Ribéry, Ribéry, ouais, Ribéry. Oui. Et puis aussi, attends, comment il s'appelle là?
Burası
Evet, burayı iyi tanıt hacı bak.
ünlü gladyatörlerin yaşamış olduğu, boğalarla savaşmış olduğu bir yer.
Geniş açık.
Evet sevgili seyirciler, şimdi sizi Romalıların antik kenti olarak tiyatrosu sunuyoruz. Burada Romeo Juliet, Arthur, Hacivat Karagöz'ün oynandığı ünlü bir tiyatro. Ramazan eğlencelerin bol bol yaşandığı bir yer. Evet sevgili seyirciler, şimdi arkadaşımız bize burayla ilgili biraz açıklama yapacak.
Öncelikle bizim televizyona böyle bir programı tanımak gereği duyduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Burada Roma'nın medeniyetlerinin birinci seviyesi olan tiyatro kavramını, antik tiyatro kavramını görebilirsiniz. Burada birbirine paralel taşlarla bir merdiven şekli verilmiş tiyatroda Hacivat Karagöz, Kral Arthur, Romeo Juliet gibi mükemmel bir sanatçılık kavramları dönmüştür. Oyunculuğun da o günlerden bugüne geldiği söylenmektedir.
Efendim Hacivat ve Karagöz diyorsunuz. Ben de az önce söyledim aynı şeyi. Hacivat ve Karagöz'ü ilk Osmanlılar yapmıştı zannedersem, değil mi?
Tarih kitaplarına baktığımızda sadece okuyarak bazı şeyleri öğrenebildiğimizi görüyoruz. Ama ben o devirlerde yaşamış bir insan olarak Hacivat'ın bir köylü olduğu, Karagöz'ün de arkadaki kardeşi olduğunu gördüm bizzat. Bunlar bir marangozun oğluydu. Bunlar da zamanla orta oyunu dediğimiz, gölge oyunu dediğimiz bütün programları yapmışlar. Roma medeniyeti inşa etmişlerdir efendim. Şöyle gördüğünüz gibi karşılarında çekerseniz milletimiz daha büyük.
Evet.
Şurası kralların oturduğu karşı taraf. O tarafı göstereyim. Buyurun, buyurun. Şu karşı tarafı göstereyim. Bir tarafta timsaha benzeyen bir canavar, bir tarafta aslan simgesi. Roma'nın güçlü olduğunu simgeleyen kalıtsal yapılardır bunlar. Ama yemezler. Osmanlı'nın karşısında hiçbir Roma'da durmamıştır yani.
Osmanlı Romalıların anasını affedersin <laughs> bayağı bir eziyet çektirmişti. Evet.
Haber spikerimiz
Şimdi evet sevgili seyirciler, şimdi geçmişte kazanılan o gladyatörlerin madalyası, şimdiki tabiriyle UEFA Kupası, Şampiyonlar Ligi Kupası, Bulgaristan Ayran Kupası gibi <laughs> bu tarz şeyler. Çek arkadaşım.
Fenerbahçe'yi görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi burada ünlü gladyatörlerin ismi, bütün savaşları kazanan gladyatörlerin ismi var. En güçlüsü şu ortadaki ikisi. Adamların affedersin anasını bellemiş, kaç kişi öldürdü kim bilir. Şu hemen şu ikincisi, hemen şu ikincisi. Gördüğünüz gibi hiçbir sırma, hiçbir taç alamamış. Sadece bir yuvarlak içinde. Yani başarısız bir şey bence.
Sanırım o zamanın mazlumu bu dayakçısı.
Evet, evet, evet.
Vurmuş vurmuş fırılmış icabında. Gördüğünüz gibi burada yazılar var. Şimdi bunu arkadaşımız bize tercüme edecek. Efendim burada ne yazıyor?
Efendim burada eski Roma'nın medeniyetine ne kadar düşkün olduğunu gösteren bir yazı var. Şöyle yazıyor. Sevgi verdim ellere, düşman gelsin dillere. Ver elini elime, elin girsin götüme. <laughs>
Şimdi ise dünyanın ilk borsasının önündeyiz. Burada insanların pazarlandığı, altının, dövizin, doların, euronun, tabi o zaman euro yok var. Sterlinin burada yükselip burada düştüğü yer. Şöyle şuradaki yazıları size okumak istiyorum sevgili seyirciler. Burada görmüş olduğunuz gibi burada bir veresiye defteri var. Şurada yazıyor Mahmut abi 2 çay aldı. Şurada 2 çarpı var. Görüyorsunuz sevgili seyirciler. Eskiden defter kitap olmadığı için veresiye defterleri buraya yazılıyormuş. Şurada da üzerinde çarpı atılmış. Şöyle yaklaştırırsa kameraman arkadaşımız. Gördüğünüz gibi bu alacaklı tahsil edilmiş şekilde. Bu gördüğünüz gibi burada, şurada Evet, hepsi para.
Para bak. 55.
Hı hı. Burada yazıyor 3 çuval odun aldı. 2 torba kömür. Adam alacakları burada yazmış. Burada ne kadar oldu? Burada parası yazılıyor. 55 TL. Tabi o zaman biz şu anda TL diyorum. O zaman hangi para geçiyorsa artık. Efendim şu yazı dikkatimi çekti. Şu yazı dikkatimi çekti. Burada Rus yazıyor. 2 Rus yazıyor ama diğeri tam çıkmadığı için galiba o zaman da fuhuşun ne olduğu zamanlar galiba zannedersem sevgili seyirciler. Gelin efendim, şurada bir yazı var. Bunu Türkçe yazmış galiba. Çıplak mı yazıyor tam anlayamıyorum ama Çipinyo falan yazıyor ama deplasman yazıyor. Deplasman maçları da burada yönetiliyordu galiba. Gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, gerçekten inanılmaz. Gerçekten insanın duygulandığı bir şehir burası. Şöyle arkadaşımız çekerse. Burası da dediğim gibi az önce belirttiğim gibi insan pazarı. Burada köleler, cariyeler burada şu direkler üzerinde satışa çıkıyordu. Şöyle arkadaşımız çekerse, şu arkamda görmüş olduğunuz yer ise, buyurun şöyle. Her tarafta gördüğünüz gibi direk. O zamanlar Romalıların direklere olan merakını şimdi daha iyi anlıyorsunuz zannedersem. Acaba bu merak neden? Az önce arkadaşımız dediği gibi Romalılar bu direkleri çok seviyormuş. Osmanlı'dan bahsetmek istiyorum biraz.
Sevgili seyirciler, şimdi eski Romalıların görmüş olduğunuz gibi eski dükkanları diyeyim artık. Gördüğünüz gibi bu eski bir kepenk. O zamanlarda menteşenin olduğunu görüyoruz burada. Gördüğünüz gibi kepenk açma, kepenk kapama. Burasının da gayrimeşru işlerin dolaştığı, gayrimeşru olayların olduğu yerdeyiz. Şu anda bazı garip figürler var içeride. Şimdi içeri giriyoruz. Gördüğünüz gibi o zamanlar fayanslar, hatta lamba bile varmış. Edison o zamanlar bulmuş bu lambayı, öyle söyleniyor. Hatta bunu Romalıların bulduğu söyleniyor. Duvarlarda garip figürler var. Duvarlarda garip figürler var. Aman Allah'ım, bu ne? Gördüğünüz gibi Romalıların 80'e kadar düşkün olduklarını burada görüyoruz. Sürekli her tarafta, her yerde, haşa ya Rabbim. Elektriğin olduğunu da burada görüyoruz gördüğünüz gibi sevgili seyirciler. Kapı var. Kapı açılıyor ve arkaya direkt nehire. Arkaya direkt nehire gidiyoruz. Birazdan da orada gideceğiz. Kemerli, kemerli köprüler göreceğiz. Tekerleğin ilk icat edildiği zamanlar ilk yapılan tekerlek bu sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi burada kendi haline bırakılmış, kaderine terk edilmiş ilk yapılan tekerlek. Az önce size bahsetmiş olduğum köprü, kemerli bir köprü. Gördüğünüz gibi Romalı dönemlerinden, milattan önce yapılan ama senesi henüz belirlenmeyen bir köprü. Gördüğünüz gibi oymalı taşları nasıl yerleştirmişler, nasıl böyle bir stil yapmışlar, bunları insan gücünün nasıl yaptığı hala anlaşılmış değil. Burada görmüş olduğunuz nehir Romalılar zamanından beri akan bir nehir, hiç durmak bilmeyen. Burada çamaşır yıkamaya gelen Romalılar kadını gladyatörler tarafından defalarca taciz edildiği duyuruldu bize. Defalarca taciz edildiği duyuruldu. Pek oralarda gezmeyin, tekin değil. Hala o gladyatörlerin burada ruhlarının olduğu söyleniyor köy halkı olarak. Tabii biz bunlara inanmıyoruz. Biz bunlara gördüğünüz gibi Roma Köprüsü. Burada gerekli açıklamalar yapılmış. Okuyabilenlere aşk olsun.
Кара кыс авылыма келгенде, гуьртилдеген кар ерге туьскенде, домбыра.